Kanalımıza abone olmayı, videoları izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Ve yönetimi sorumludur. Özellikle temizlik işçilerinin hafta tatil ücretlerini eksik yatırıyor bilgisi kulağımıza gelmiştir. 4 hafta sonu çalışıp 2 mesailer, verilmeyen, keyfi dağıtılan sorumluluk ücretleri ve diğer hak ihlallerimizle ilgili iş müfettişi için müracaat edeceğiz. Anayasa madde 18. Hiç kimse zorla çalıştırılamaz, angarya yasaktır der. Ve Türk Ceza Kanunu'nun 117. maddesini kendisini okumaya davet ediyorum. Belediye başkanı sendikal faaliyetlere müdahale etme hakkı olmadığı halde kadrolu işçileri topladığı toplantıda bizi çağırdığını ve gelmediğimizi iddia ediyor. Belediye başkanı sanıyorum bizi Türkiye Cumhuriyeti yasaları ile kurulan bir kurum, kuruluş olduğumuzu unuttu. İş yerinde işveren yetkili işçi sendikası ile yetkisiz işçi sendikasını aynı yere çağırıp işçilerin önünde sendikaları çarpıştırmaya çalışır ve hangi duyurusunda bulunacağımızı bildiriyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Ayrıca duyuyoruz ki Edremit Belediye Başkanı bizleri o adam diyerek, hatta birilerini bize karşı zor tutuyorum diyerek üstü kapalı tehdit etmektedir. Buradan bu sendikaların yöneticileri olarak basın açıklamasında ilk olarak Edremit'te yaşayan değerli halkımızın vergileri ve hepimizin vergilerinden gelen pay olan İller Bankası'ndan gelen milyonlar ile kanun gereği önce çalışanın maaşını ödemesi gerekirken zamanında ücretlerimizi ödemediği gerçeğini unutturmadan tek derdimizin alın terimizin savunulması olduğunu unutmadan belediye başkanlığı tarafımıza tehdit suçundan Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağımızı, ayrıca üyelerimizi de sendika değiştirmeye teşvik iddiasıyla yine Edremit Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağımızı, maaşların yatırılmasının kamu görevi, asıl görevi ve görevi kötüye kullanmak olduğundan yatırılmamasının gene kendisine suç duyurusunda bulunacağımızı bir kez daha haykırıyoruz. Belediye başkanı tüm bu gerçekler çerçevesinde önce belediye işçisi emekçisinin alın terini kurumadan ödemeye, sonra ise yukarıda yazılı gerçeklikler çerçevesinde Balıkesir Genel İş Şube binamıza ek protokol masasına davet ediyoruz. Devam ediyoruz.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sizleri uyarıyoruz. Cinnet sınırına gelmiş emekçileri hafife almayın. Prangalarından başka kaybedecek bir şey kalmayan emekçilerin feryatlarına kulak tıkamayın. Ya emekçinin hakkını, alın terini kurumadan verin ya da kamu yararı gözeterek oturduğunuz o koltukları terk edin.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.